Bir hadis daha okuyorum. Ders fazla uzatmıyorum muhterem Müslümanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yine bu hadise yakın manada bir hadis-i şeriften böyle buyuruyorlar. Tuba lil guraba. Sahabenin içerisinde böyle oturuyorlardı. Allah'ın Resulü buyurdular ki sahabeye karşı Rızvanullahi Teala aleyhim ecmaîn. Tuba lil guraba. O garip kullara, o garip müminlere, o garip Müslümanlara ne mutlu. Kalu ve menil gurabâ'u ya Resulallah. O garip diye buyurduğunuz insanlar, müminler, Müslümanlar kimlerdir ya Resulallah? Sahabe-i kiram sordular. Peygamber Efendimiz buyurdular ki اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا أَفْسَدَهُ النَّاسِ مِنْ بَعْدِي مِنْ sünneti. O kullar ki benden sonra sünnetimden ifsad edilen, tahrip edilen, amelden kaldırılan sünnetlerimi tekrar diriltip ihyaya çalışan Müslümanlardır. Bu mahallede mescit yok diyor, oraya güzel bir cami yaptırıyor. Muhterem Müslümanlar. Varıyor bu caminin sergileri eskimiş diyor, oraya yepyeni halılar seriyor. Faraza. Bu camide, bu mahallede mescide gelen yok diyor. Faraza kardeşlerini ikaz ediyor. Mümkün olduğu kadar cemaatin camiye devam etmesini kendisi de önde olarak temin ediyor Allah'ın inayetiyle. Ve Resulullah'ın sünnetlerinden kaldırılan veya tahrip edilen, ifsad edilenleri yeniden ve taptaze ihya ediyor. Kızının başörtüsünden hanımının geniş mantosuna varıncaya kadar ticaret ahlakında minare gibi doğru olmaktan herkese açları doyurarak, çıplakları giydirerek, düşenleri kaldırarak, kederlerini Müslümanların alıp kalplerine sürur ilka ederek daima hayır işleyerek ömür geçiriyor. O kullara ümmetim içerisinde sünnetimi yeniden dirilten ve ihya eden muhterem Müslümanlar, bir misvak kullanmak bile yerine göre, hani bakıyorsunuz bir cemaat içerisinde hiç misvak kullanan yok. Bir misvakı Peygamber Efendimizin sünnetidir diye kullanıp yanındaki kardeşlerine örnek olan bir mümin bu hadisi şerifin muhtevasında yarın mahşerde mutlu, mutlu insanlar zümresinde bahsolunacak, yaratılacak inşallah. Teala. Tabi buraya çok söz söylemek lazım muhterem müminler ama ezanımız okundu. Ben sizi fazla tutmak da istemiyorum. Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Allah'ın razı olduğu, Resulünün alnımızdan öptüğü, İslam'ın elimizden tuttuğu, mahşerde arşın gölgesinde haşrolunacak bahtiyarlar zümresine Cenab-ı Hak cümlemizi ilhak.